Soğan, basit bir sebze, göz yaşartır, yemeğe lezzet katar. Ama bir zamanlar, soğan yüzünden bir ülke neredeyse parçalandı desem? Evet, yanlış duymadınız. Bir devlet, bir soğan yüzünden krize girdi. Yıl 1980'lerin sonu. Yer, Hindistan. Dönemin en hassas konularından biri, soğan fiyatları. Çünkü ülkede milyonlarca insanın mutfağında her gün soğan var. O yıllarda soğan, ekmek kadar değerliydi. Başbakan, seçimlere hazırlanıyor. Ekonomi zayıf, halk öfkeli. Ama bir sabah, soğan fiyatları fırlıyor. Kilogramı birden 3 katına çıkıyor. Sokaklar karışıyor. Kadınlar pazarda ağlıyor. Soğanın kilosu artık etle yarışıyor. Evlerde yemek yapılamıyor. İnsanlar hükümeti suçluyor. Soğan bile alamıyoruz, sesleri yükseliyor. Muhalefet partisi bu fırsatı kaçırmıyor. Sokaklara, soğan hükümeti devirecek, yazılı afişler asılıyor. Mitinglerde soğan torbaları dağıtılıyor. Gazeteler, soğan krizi büyüyor, manşetleriyle çıkıyor. Televizyonlarda tartışma programları, bu sadece bir sebze mi, yoksa siyasi bir silah mı? Başbakan halka sesleniyor, sabredin. Bu geçici bir durum. Ama halk dinlemiyor. Çünkü karın açken sabır kalmıyor. Soğan kara borsaya düşüyor. Geceleri gizli kamyonlar pazara soğan taşıyor. Fiyatlar her gün değişiyor. Hükümetin itibarı eriyor. Bir sabah halk meclisin önüne toplanıyor. Binlerce insan soğan istiyor. Polis barikat kuruyor, sloganlar atılıyor, soğan yoksa oy da yok. Seçim günü geliyor. Gandhi Partisi büyük yenilgi alıyor. Tarih kitaplarına geçiyor, soğan yüzünden kaybedilen seçim. Yeni hükümet ise ilk iş olarak soğan ithalatı başlatıyor. Dünyanın dört bir yanında gazeteler bu haberi manşet yapıyor. Bir sebze hükümet devirdi, başlıkları atılıyor. Komedi gibi ama gerçek. Olay yıllar sonra bile unutulmadı. Çünkü bu hikaye sadece bir soğan hikayesi değil. Halkın sabrının, ekonominin ve siyasetin kırılganlığının hikayesiydi. Bugün markette fiyat etiketine bakarken gülüp geçiyoruz belki ama unutmayın, tarihte bir gün soğan, bir hükümeti devirdi. Eğer bu hikaye sizi şaşırttıysa, abone olmayı unutmayın. Çünkü tarih sadece kralların değil, bazen soğanın da yazdığı bir destandır.